Hepsi de bir ağlamaklı olarak Türker Bey'e dualarını yapıyorlar. Safranbolu'yu çok severdi. Beni her ay mutlaka arardı. En büyük zevki Safranbolu mantarı Ekim ayında ve çavuş üzümüydü. Çavuş üzümü çıktı mı, mantar çıktı mı bunları söylerdi. En son olarak Safranbolu'yu hiçbir zaman unutmadı. Hiçbir zaman Safranbolu'yu aklından çıkarmadı.
Üç defa, dört defa ofise gidiyordu. Her şeye rağmen ofisin başındaydı, işinin başındaydı. Son nefesine kadar e, tutkuyla işini severek yaptı. Bir dünya vatandaşıydı. Burada anlatmadığı hikayeler var. Cüneyt Arkın'la İran'a gitmeleri ya da işte İtalya'da western filmleri çevirmeleri. Sadece film seyretmek için Lübnan'a, Beyrut'a, Beyrut'a ziyaretleri. Ee, ya da işte videoyu getirmek için Almanya seferi gibi burada anlatmadığı çok hikaye de var. Sektörden pek çok insan Türker Bey'i e, fırtınalı bir kişilik olarak tanır. Dört mevsimi içinde taşıyan, işine de taşıyan bir insandı. Kimi zaman güneş gibi doğuyordu insanların hayatına, tutkuyla bağlanıyordu. Kimi zaman da aynı e, Türker Bey gök gürültülü ve bayağı bir şimşeklerin çaktığı bir insana dönüşebiliyordu. Çok vefalıydı. Ee, burada anlatmamış kendisi ama özellikle Yeşilçam'ın emektarlarına hiç e, kimseye göstermeden sessizce yardımlarda bulunup en zor anlarında muhakkak yanlarında e, durmayı biliyordu. Ve de istikrarlıydı. Yani yetmiş iki yıl boyunca bir e, işi büyütmek kolay değil. E, o da bu istikrarı sayesinde herhalde bunu yaptı. E, ilklerin adamıydı da diyebiliriz. Kendisi tevazu göstermiş, söylememiş ama Yeşilçam'da pek çok denenmemiş formatı deneyen, yani video kaseti Türkiye'ye getiren, işte icraatın içinde gibi bir programı yapan, sonrasında e, hatta inanır mısınız bugün pek çok yapımcının, mesela pek çok televizyon yapımcısı dizileri YouTube'da yayınlıyor. İlk yayınlayan e, sanırım Erler Film'di. YouTube'da dizinin yayınlanabileceğine dair de ilk e, belki de yolu açan isimdi. Ailesine tutkuyla bağlıydı. E, oğluna, kızına ama özellikle de torunlarına. Sevgili Mavi de Türker Bey'in bugün bu salonda oturduğu koltukta oturuyor. Bu salonda şovları hep o koltukta oturup izlermiş. Alek ve e, Mavi'ye tutkusu gerçekten e, çok büyüktü. Hatta biz ailesini zaman zaman da kıskandırıyordu. Türker İnanoğlu güzel bir hayat yaşadı. Çok çalıştı. Çalıştığı kadar gezdi, eğlendi. Hayatın da tadını çıkartmayı bildi. Sadece kendini işe adayan bir insan olmadı ve de hoş anılar bırakıp aramızdan ayrıldı. Bu dünyadan bir Türker İnanoğlu geçti. İzninizle ben e, çocukluğumda ilkokul arkadaşı e, Yılmaz Kavuşturucu'yu buraya davet etmek istiyorum. E, Safranbolu'dan misafirlerimiz var. E, hemen arkasında.
Zaman zaman birbirimizle mücadele ettik ama E, bu ters e, kutuplaşma bize bir sihir getirdi. Yani e, onun için kırk yıldır bu mücadeleyi birlikte verdik. Şimdi kaybettik ama zorlu zamanlardan geçtik hastalık olarak. O bakımdan belki şimdi huzur bulduğu için mutluyum.
Ters kutuplar her zaman çeker derler ya, sizin de ilişkiniz hep böyle mi oldu?
Teşekkür ediyorum. Nasıl?
Ters kutuplar birbirini çeker.
A, galiba biraz öyle. Biraz öyle. Öyle. Çok teşekkür ederim.
Tamam, sağ olun. Çıkalım mı kanka?
Ortak yapacaksak Müge Hanım.